Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü kitap tavsiyem 2003 yılına ait bir kitap. Ama terör her çağa hitap eden bir sorun olduğu için şu anda taptaze. Kitabımız ben yayın evinden seçerek almıştım. Yani Timaş yayınlarından olduğu için terörle ilgili analiz ve araştırmalar yaparken Caner Taslaman'ın terörle ilgili bir iki kitabı var. Retorik. Bununla ilgili birkaç kitap daha var. Bu da farklı bir bakış için. Tarihin sonundan barışın sonuna. Terörizmi anlamak ve anlamlandırmak. Timaş yayınlarından. Tarihin sonundan barışın sonuna. Kitabın konusu dostlar, terör ve terörizm nedir? Teröristi bitirdiğiniz zaman terör biter mi? Ve küresel problem nedir? Gibi bakış açılarıyla yazılmış bir kitap. Kitabın yazarı Deniz Ülke Arıboğan. Deniz Ülke Arıboğan, siz az çok yani zihniyeti anlamanız açısından söyleyeyim. Toktamış Ateş'in talebelerinden. Bu kadar dersem herhalde nasıl bir fraksiyondan geldiğini az çok anlamış olursunuz. Ama düşünme metoduyla analitik düşünerek okursanız söylenmeyen şeyleri de anlayabilirsiniz. Her şeyi söylemeye gerek yok. Şimdi bir kitabı elinize alın, okumaya başlayın. Kişinin baktığı pencereden anlatması sizi etkilemesin. Siz bir adım geriye çıkın ve tarafsız anlamaya çalışın. Şimdi aynı hadislerde de yaşıyoruz ya dostlar. Mesela işte 7-8 kişi çobanı öldürdü. Allah'ın Resulü de onları yakalattı. Ellerini ve ayaklarını çapraz kesti. Şimdi bunu yazan ve anlatan kişi onaylayan. Onaylayan bunu anlattığı halde ve haklıymış gibi yazdığı halde siz aklınızı kullanacaksınız, düşüneceksiniz ve diyeceksiniz ki yanlış, olmaz, olmaz. Bunu diyebilmeniz lazım. Terör ve terörizmle ilgili güzel bir eser olarak tavsiye ediyorum dostlar. Çünkü şu anda güncel konu biliyorsunuz İsrail-Filistin Savaşı, Gazze'deki savaş.
Onun için biraz daha dünya genelinde bu milletler arası çatışmalar, yani neydi o petrol savaşları var ya eski tabiriyle, ondan sonra ne çelik fırtınası, bayağı bir isimlerle ilginç kitaplar vardı. Ama küresel dünyada dönen bir takım dolaplar var. Sizler gibi, bizler gibi, benim gibi birçok insan dönen dolabı yıllar sonra anlıyor. Sistemi seneler sonra başımıza geldikten sonra anlıyoruz. 2003 yılında yazılmış bir kitap, sene 2023 ve taptaze. Sanki geçen hafta yazılmış. Bu kadar canlı ve diri bir konu. Evet dostlar, şimdi videomuza gelelim. Videomuz, benim videolarım geceleyin saat 9'da yayına giriyor. Yani 21'e ayarlı videolarım. Bu videoyu geceleyin 23, 24, 01, 02 gibi seyretmeyin. 9'da seyredin ama sakın 12'den sonra seyretmeyin ya da çocuklarınıza seyrettirmeyin. Neden? Çünkü konumuz Ehli Sünnet'in kabir azabı. Ehli Sünnet'in kabir azabı arkadaşlar müthiş bir hurafe. Bununla ilgili sayısız videom var. Arada geçiyor ve hemen hatırlatıyorum, söylüyorum. Sürekli, sürekli hatırlatıyorum. Ama adamlar korkutmaya devam ediyorlar. Şimdi kabir azabıyla ilgili ayeti de vereceğim. Ama önce bu Drakula'yı bir seyredelim. Bakın şimdi adam ölmüş birisinin kabir azabından video çekmiş. Hep beraber seyredelim. Bakın, dikkatli seyredin. Acayip bir şey. Ah, özür dilerim. Birisi geldi, Rabbin kim dedi. Bakın. Rabbin kim dedi. Şimdi bakın. Bizimkiler Münker ile Nekir'e altyazı veriyor. Münker ile Nekir Türkçe bilmiyor. Mefta da Arapça bilmiyor. Mecburen bizimki de altyazı yazıyor. Gelen melekler Arap olduğu için Arapça soruyorlar. Rabbin kim diye. O da Gözlerinden şimşek çakar, gök gürültüsüyle gelirler. Tüyleri yere sarkmış şekilde. Ve Münkerle Nekir'i tarif ediyor. Gözlerinden şimşek çakar, gök gürültüsüyle gelirler. Tüyleri yere sarkmış şekilde. Şimdi tüyleri düşünün, yere sarkmış, Münkerle Nekir gelmiş. Rabbin kim diye soruyorlar. Tabii Münkerle Nekir adamı tanımıyor, bilmiyor. Tanıyıp bilmediği için sorarak öğrenmeye çalışıyorlar. Sonra
Anlamıyorum.
şimdi ikinci soruda birinin cevabını almadan ikinci soruyu soruyorlar. Dinin nedir? Beklemiyorlar birinci soruyu. Ya dur bakalım bir birinci soru gelsin. Yok. İkinciyi direkt soruyorlar. Dinin nedir?
Bilmiyorum. Anlamıyorum.
Bilmiyor. Anlamıyor. Nebin kimdir diye soruyorlar. İkinci sorunun da cevabını beklemeden Münkerle Nekir sabırsız bir şekilde Nebin kimdir diye soruyorlar. Yani herkesin bir nebi seçmesi lazım demek ki.
Kimsiniz? Kimsiniz?
Hangi kitaba iman ediyorsun? Normalde ehli sünnet olduğu için burada şöyle demesi lazım. Hangi kitaplara iman ediyorsun? Bir tane kitap olmaz. Sadece Kur'an bunları kurtarmıyor. Hangi kitaplara iman ediyorsun demesi lazım. Çünkü Kutubu Sitte'ye iman etmeden zaten Müslüman olamaz. Dinden çıkarsın. Fakat arkadaşlar bunların yüzlerce yıldır kabir azabı ve kabirde sorgu sual hurafelerinde Kur'an yetiyor. Çok ilginç. Kur'an yetmez, Kur'an yetmez. Hadis inkarcısı, sünnet inkarcısı. Sen Buhari'yi nasıl inkar edersin? Buhari çökerse İslam çöker. Ondan sonra kabre gelince kitabın nedir? Ne oldu? Kur'an bitti. Şimdi kabirde gelip soracaklar kitabın ne? O da diyecek Kur'an tamam. Ne oldu? Niye yetti? Kabirde yatan yaşarken niye yetmiyor? İlginç değil mi dostlar? Bakalım sonra ne oluyor? Hangi kitaba iman ediyorsun? Evet.
Anlamıyorum. Yalvarırım anlamıyorum.
Adam Arapça bilmiyor kardeşim ya. Adam Arapça bilmiyor. Anlamıyor. Ya Allah Türkçe biliyor ama melekler Türkçe bilmiyor. Şimdi Münker ile Nekir geliyor, adama Arapça soru soruyor. Ya Türkiye Arapça soru sorulur mu? Buna bizim hocaların verdiği cevap ne biliyor musun? Öldüğünde Arapça öğreniyor. <laughs> Arapça cennetin dili. Öldüğünde Arapça öğreniyor. Ay, yani yaşarken öğrenmek için adam dünyanın sopasını yiyor hocadan. Kafasına kafasına. Ölünce direkt öğreniyor. Ya aslında bu üç soru için Arapça bilmeye de gerek yok. Yani zaten söylediği zaman Türkçe söylüyor. Çünkü Türkçe'ye geçmiş kelimeler. Yani Rabbin, Kur'an bunlar zaten Türkçe'ye geçmiş kelimeler. Şimdi devam ediyoruz. Ya ürpertiyor hakikaten. Bak kıblen neresi? Hayda. Bunu da yeni duyuyorsun. Ya kabir sofrasında kıblen neresi diye sorulur mu ya? Kıblen neresi? Yani çok ilginç. İyi tamam soralım kıblen neresi? Onu da bilmiyor adam çünkü Arapça soruyor. Türkçe sorsa adam cevap verecek. Arapça sorduğu için bilemiyor. Anlamıyorum.
Bilmiyorum.
Bak. Bu çok hoş. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ne biliyorsun? Ya adamlar kabir sorusunda level atlamışlar ya. Yani ne biliyorsun? Küçükken tepesinde bulut gezerdi. 7 yaşında açık kalp ameliyatı oldu. Zemzemle yıkanıp tekrar kalbi kondu. Çünkü kirliydi kalbi. Yıkandı tekrar kondu. Dostlar bunlar Kur'an'daki Resulü beğenmezler. Bunlar siyerlerdeki Resul'e iman ediyorlar. Kur'an'daki Resul bunların işine gelmez. Bunlar siyerdeki Resulü kabirde soracaklarını zannediyorlar. Anlamıyorum.
Anlamıyorum.
Adam da tam demiyor. Adam Muhammed Mustafa diyor. Neyini anlamıyor ya? Hayret bir şey ya. Acaba kulak iltihabından mı vefat etti? Adam bir şey kavrayamıyor. Belki de işitme zorluğu çekiyor. Anlayamıyor. Şimdi mesela adamın giyotinle kafası kesilmiş olsa, kafası olmasa mesela kurtaracak adam. Kafa var ama anlamıyor. Belki bu kulakta bir sallantı oluyor ya, neydi onun adı, onun bir adı var. Kulak kemikler oynuyor. Belki ondan ölmüştür. Onun için adam dengeyi toparlayamıyor.
Yalvarırım anlamıyorum. Kimsiniz?
Evet bitti. Yalvarırım, anlamıyorum kimsiniz? Şimdi dostlar bir baştan sona kadar bir seyredin. Korkutmanız gereken birileri varsa şöyle bir tüylerini diken diken yapın. Şimdi bunları yapan adamların İslam'ı sevdirdiğini düşünüyor. Şimdi adam İslam'ı anlatıyor. Eğer Müslümansan öldüğünde böyle olacaksın.
Müslümansan öldüğünde böyle olacaksın. Niye? Çünkü eğer Müslüman değilsen yakılma ihtimalin var. Belki cesedini yakacaklar. Şimdi bütün bu hurafeleri dostlar ruhlar alemine taşıyamıyorlar. Neden ruhlar alemine taşıyamıyorlar? Çünkü hadisler şöyle. Bir gün Resul kabrin önünden geçerken durdu ve dedi ki, yani bizzat kabirde olan olaylar. İyi de kabir nasip olmuyorsa ne olacak? Hemen düşünme metodunu devreye sokun dostlar. Herkese kabir nasip oluyor mu? Kabir nasip olmuyorsa ne olacak? Herkese ceset nasip oluyor mu? Ceset yoksa ne olacak? Bir düşünün. Yırttı mı? Ruhlar alemine götüremiyorsun. Hadis kabirde geçiyor. Ne kadar aslında anlaması basit. Peki şu altta bakın kabir azabı haktır diyor. Farkında mısınız bakın burada? Peki haktır derken delil ne? Şimdi ben size delili gösteriyorum dostlar. Bakın. Koca Kur'an-ı Kerim'de kabir azabına delil dostlar sadece şu ayet. Buyurun. Hepsi bu kadar. Hepsi bu kadar. Yani bu 45. ve 46. ayet aslında ama siz şeye bakın. Durun şuradan açayım. Başka bir yerde daha olacaktı. Evet. Mümin suresi 46. ayet. Aslında 45'i de veriyor da ben 46. ayeti Diyanet'ten ekran görüntüsü aldım arkadaşlar. Mümin suresinin 45. ve 46. ayeti adamların tek delili bu 46. ayet. Ne diyor 46. ayette? Bakın, onlar sabah akşam ateşe sunulurlar. Kıyametin çattığı gün, kıyamet çattığı gün Firavun'un adamlarını azabın en ağırına sokun denir. Şimdi burada Firavun'un adamlarını bazı çevirilerde Firavun ve ailesi diye yazıyorlar. Firavun'un adamları ya da Firavun'un ailesi, Firavun ya da askerleri. Buradan tabii anlamamız gereken şu. Eğer siz yanlış yoldaysanız Firavun ve askerleri der Allah. Askerlere emir kulu demez. Askerler tezkere almaz. Firavun neyse askerleri de odur. Firavun neyse adamları da odur. Eğer siz bir Firavun'un adamı iseniz Firavun'dan hiçbir farkınız yok. Bu ayet onu verir bir. İkincisi, adamlar Firavun'un kabir azabı çektiğine delil olarak verdikleri bu ayet ki tutarsızdır. Çünkü ayetin başı gece gündüz der.
Mezarda gece gündüz olmaz. Komple orası aynıdır. İkinci kısmı da mahşerden sonra der. Yani kıyamet günü der. Kıyamet günü de zaten onun terazisi bellidir ne olacak. Ben ilahım dediği için. Şimdi bakın, Diyanet Mealinin yenisine bakalım. Ateş ki onlar sabah akşam ona sunulurlar. Kıyametin kopacağı günde de Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun denilecektir. Sözde yenilemişler. Ama yenilerken tabi hatalar ya da daha farklı hatalar da ortaya çıkıyor. Mesela Kur'an yolu, Diyanet İşleri'nin yerinden okuyalım. Bu azap onların sabah akşam sokulacakları ateştir. Kıyamet koptuğunda Firavun ailesine en şiddetli azabın içine atın denilecek. Şimdi bakın dostlar, nasıl zorladıklarını görüyorsunuz değil mi? Zaten ayet kıyamet günü, kıyamet koptuğunda ateşe atılacaklarını söylüyor. Kıyamet koptuğunda Firavun ve adamları ateşe atılacak. Ondan önce ateşi nasıl üretiyorsun? Zaten ateşteler. Velev ki ürettiler. Kabir azabını buradan görenlere söylüyorum. Ya Firavun'un başına gelen kabir azabından sen ayakta işeyen kabir azabı çeker diyorsun ya. Ya sen işte selam vermeyene kabir azabı diyorsun ya. Annesine babasına karşı gelene kabir azabı diyorsun. Ya arkadaş, senin kabir azabın uçana kaçanı. Elindeki delil Firavun. Bak, Firavun'un yarım yamalak nereden tutsan elinde kalır ayetiyle alıyorsun. Bütün Müslümanları hepsini kabir azabıyla tehdit ediyorsun. Ya millet Firavun mu kardeşim ya? Neden milleti Firavun ayetiyle korkutuyorsun? Firavun ve ailesi gece gündüz ateşe sunulurlar. Yani onların yaşadıkları hayatta azaptır. Onlar yaşadıkları hayattan da hiçbir anlam ve mana zaten çıkartamazlar. Allahsız bir hayat yaşadıkları için onlar için ayet diyor ki zaten hayat onlar için ateştir diyor. Velev ki sen bunu aldın, dedin ki bu kabir azabı kardeş. Ayetin devamı da diyor ki kıyamet koptuğunda onlar ateşe sunulacaklar. Tamam. Ateşten çıkartılacaklar, tekrar ateşe sunulacaklar. Bunu da kabul ettin. Allah'tan korkmazlar. Ayakta işeyeni niçin bu ayetle tehdit ediyorsunuz? Ayakta işeyen adam Firavun mu?
Ekmeğin kırıntısını yere döken Firavun mu? Yemeğe besmeleyle başlamayan Firavun mu? Siz yüzlerce, binlerce şeye kabir azabı yapar diyorsunuz. Deliliniz de bu. Hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz yani? Hiç mi utanmıyorsunuz? Ha, şu saate kadar hadi diyelim duymadın, bilmiyorsun. E niye açıp da okumuyorsun? Dostlar, okuyup anlamadığınız ayet henüz size inmemiştir. Hacıya, hocaya, hafıza inmiş olabilir. Okumadığınız ayet henüz nazil olmamıştır. Bunu anlayın. Ona göre ister okuyun, ister okumayın. Karar sizin. Hani cennet var, ucuz değil, cehennem var, lüzumsuz değil. Bu da hadis değil. Düşünmeniz ve akletmeniz umuduyla.